Yepyeni bir bölüme daha hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. <laughs>
<laughs> Karavanlıyız ama
Karavanlıyız ama karavan fuarındayız.
evet.
Karavan almaya geldik dermiş. <laughs> Biz böyle karavan fuarlarına, festivallerine çok denk gelemiyoruz, katılamıyoruz.
Aynen.
2 sene önce yine bu fuara katılma şansımız olmuştu. Bu bizim ikinci karavan fuarı videomuz.
Karavan fuarı.
Gerçekten merak ettiğimiz için buradayız. Herhangi bir işbirliğimiz, sponsorla anlaşmamız yok. Bir bakalım yenilikler ne var? Yeni tasarımlarda neler var? Karavan fiyatları ne olmuş? Hep beraber gezelim, size de gösterelim istedik açıkçası.
Evet, o zaman yeni bölüm başlasın.
Alıyor muyuz karavan?
Tunç. Bence bizim ihtiyacımız olan şey bu. Bir gladyatör. Yani yatağı, çift kişi karşılıklı oturma yeri, banyosu, merhaba ben. <laughs> Şurada mutfağı.
Çok yakın.
Çok yakar ama işte bunlar her türlü yere git. Dağlara çık, tepelere vur. Bizim en çok yaptığımız şey yaylalara git. Bir gladyatörümüz olsa fena olmazdı. O zaman var ya ne ekstrem videolar, öf. <laughs> Masamız kurulmuş. Merhaba canım, masamız kurulmuş. Gel karşılıklı şöyle bir oturalım, yemek yiyelim. <laughs> Çekme karavan keyfi de ayrı güzel tabii, değil mi?
Zemin dahil tek parça monoblok.
Tek parça monoblok.
Öyle yazıyor.
Oo, güzel.
Tabii çekme karavan başka bir şey ya. Ama yani baktığında bizim alanımızdan daha fazla yaşam alanı var.
Tabii daha büyük.
Yani kaç metre acaba?
Bir bak bakalım kaç metreymiş. Şurada.
4.25.
Kaç dedin?
4.25 5-6 kişilikmiş.
5-6 kişilik.
Evet. Kaç paraymış böyle bir şey?
Kaç para? Kaç kuruş?
439 bin lira.
Ey maşallah, ne diyorsun ya?
Ekstra yalıtımlı Avrupa kapı, Alko frenli dingil. Yani bir sürü çok 439 bin lütfen.
440 lira.
Ama güneş paneli yok.
Yani güneş paneli yok, hiçbir şey yok daha içinde.
Yerli elektrikli tente yok.
Sadece şu hali.
Avrupa tente. Yani bunlar istenirse eklenebiliyor.
Ha, istenirse ekleniyormuş.
Webasto yok.
Bence yani karavan fiyatları inanılmaz uçuyor.
Avrupa tente isterlerse 35 bin lira.
Evet.
Webasto 10 bin lira. Ama bu şeydir yine yerli marka. Hani Webasto marka, Webasto şey dizel ısıtıcı aslında.
Anladım.
Dıştan kasetli WC 25 bin lira.
Ben bu tasarımı daha çok beğendim. Böyle yatak uzunlamasına geliyor. Hemen yan tarafında banyosu var. Aslında karavanlar için de güzel bir tasarım. Yani motokaravan için de güzel bir tasarım olabilir.
Aa evet, farklıymış bu.
Bu farklı ve güzel. Hoşuma gitti. Yani şurada L şeklinde mutfak var. Burada da karşılıklı oturma grubu. Yani ben bu tasarımı çok beğendim.
Farklı. Buna benzer bir kamp karavanı vardı, hatırlıyor musun?
Evet.
Dif olan.
Ha evet, o da favorimiz olmuştu.
O da çok genişti. Hani olabildiğine açık görünüyordu. Bir de o tasarım güzeldi.
Aynen.
Keşke burada olsalardı.
İçeride duşakabinimiz de var. Bir tane semi entegrenin içine girdik. Banyoyu tamamen arka tarafa bırakmış ve bence bu da güzel bir şey. Yani banyoyu tamamen dışlamış. Yatak odasının oradan bir kapı vermiş. Zaten şimdi çekimleri de koyarız üzerine. O da mantıklı. Belki karavanın <laughs> şeklini şemalini yine değiştirmek istersek bize de fikir oluyor. <gasps> Son şuradaki eve bak, çok güzel. Baksana çok güzel. Bu arada tiny house'lar da çok fazla, fark ettin mi?
Evet, bu sene çok fazla. Ya bu sene tam doğa gibi olmuş. İşte kamp ekipmanları, ahşap evler,
Hı hı. Evet. Çadırlar.
çadırlar, karavanlar, çekme karavanlar, semi entegreler, bahçe malzemeleri, her şey var.
Bahçe malzemeleri. Peki bir şey söyleyeceğim. Kamyon niye vardı?
O da dönüştürülüyor ya.
<laughs> Kamyon karavan.
Evet.
<laughs> Tırdı gerçi o.
Merhaba. Tatlış oldu ha. Tam benlik bir vos vos.
Sana kadar karavan yapmışlar.
Evet ama neden öyle diyorsun? Elma Kurtları diye bir arkadaş grubumuz var. Onlar da buradan selam olsun Hülya ile Güven'e. Tam da bu kadarlık bir karavanın içerisinde yaşıyorlar. Üstelik de Türkiye turu yapıyorlar. Bizim de aslında bir hayalimiz karavanımızı bir parça daha küçültmek. Hani el gider Mersin'e, biz gideriz niye tersine, onu da <laughs> sorgulamıyor değilim ama çok sevimli. Yani küçük ama çok güzel. Buzdolabı bile var ya. Bir de olay dizayn arkadaşlar.
Yeni kokuyor.
Yeni kokuyor.
Hakikaten yeni kokuyor.
<laughs> Böyle çok tatlı fotoğraf çekim alanları oluşturmuş ama burada kimin fotoğrafını çektik? <laughs> Tabii ki.
Bir önceki videonun kapak fotoğrafı senin ama burada. Kapak fotoğrafı.
Evet ama bugün senin fotoğraflarını çektik. Çorlu'nun ilk coğrafi işaretli ürünü Seymen kavunu. Trakya kavunu be ya.
Bir fotoğraf çekilebilir miyim?
<laughs> Geçen sefer geldiğimizde herkes bir şeyler dağıtıyordu işte, tahta kaşık, <laughs> eldiven, <laughs> hediyelik.
Hediye.
Hatta şey çok güzeldi ya.
Mumlar. Ve en güzeli ağaç.
Mumlar, ağaç. Evet, biri bize fidan vermişti.
Fidan yani.
Onu hatta evimizin kapısının önüne dikmiştik biz. Çok güzeldi ama bu fuarda hiç kimse hiçbir şey dağıtmıyor. Henüz bize hiçbir şey vermediler.
Polyer'e benziyor.
Polyera mı diyorsun?
Çok iddialı bence. Polyer'e benziyor.
Aynen. Malzeme olarak polyera gibi malzemeyle kaplanmış.
30 yıl su geçirmez.
Polyera kaplamaymış ha?
Evet, Polyera. 30 yıl. 30 yıl.
Evet. Artık demek ki çekme karavanlara da polyera kaplama yapılıyor.
Evet, bir iki motokaravan bakalım bence.
Motokaravan çok az var. Bakalım bulursak.
Evet, motokaravan gerçekten çok fazla. Şurada var bir tane.
Hadi bakalım.
Şöyle kolay ulaşılabilir bir fiyatı çok uçmamış. Tabii fiyat, performans, bunlar değişen şeyler, girilebiliyor mu acaba?
Polyera kaplama bir araç daha. Ama normalde polyera kaplarken şu iç kısmı boyamıyorlar. Bunda da öyle olmuş. Aa, arkası değişik. Geçin bakalım Tunç Bey.
Bizim eski düzen
Bizim eski düzen değil bizim eski düzen.
benziyor.
Benziyorsun.
Benziyor, andırıyor. Ama karavan camı denilen cam.
Ay evet.
Yerli midir, yabancı mıdır bilmiyorum ama.
Yerli mi yabancı mı bilmiyoruz.
Yerli mi yabancı mı ilk? Şey gibi.
Evet, eskiden bizim de oturma grubumuz böyle karşılıklıydı. Sonra sabit yatağa geçtik. Çünkü bunu kur kaldır zor.
Memnun muyuz?
Memnun muyuz? Ya bilmiyorum, ne yapsak sanki diğeri daha iyiymiş gibi ya da ne yapmasak <laughs> o daha iyi olacakmış gibi geliyor.
Karavancılık zaten böyle bir şey değil mi?
Bence böyle daha iyi ya. Yeni düzenimiz daha iyi yani. Ya tabii bu da kötü değil. Ama şey hani dışarı çık veya işte bunu düzelt.
Ya.
İnsan gerçekten üşeniyor. Hani karavan hayatı böyle bir biraz da karavan hayatında iş bitmiyor evet ama hani onu düzelteyim bunu düzelteyim sürekli sök tak.
Evet. Rahatlık.
Belki yapan vardır. Hani hiç üşenmiyorum diyen benim düzenim böyle sürekli değiştiriyorum. İlla ki vardır. Kaç para acaba böyle bir şey?
Kaç para lan bir karavan? <laughs> Soralım mı? Evet. Bakalım. Şunun mesela fiyatını merak etti Tunç. Az önce içine girdiğimiz motokaravanın fiyatı için araç dahil 1,5, araç hariç 500 dediler. Yani sadece bir aracınız var, bunu dönüştürmek isterseniz en uygun fiyat şu anda 500 bin lira gibi düşünün. En uygun çekme karavanlar da 300'den başlıyor gibi düşünün. Yani bunlar nasıl rakamlar? Çok çok yüksek bence. Yani tabii ki de maliyetler de yüksek artık. Yani sonuçta güneş panelleri, ısıtıcılar, işte buzdolapları, 12 volt çalışan eşyalar falan.
Zaten paketler de yok artık. İnsanlar hani yarın kaç para olacağını bilmediği için şu an pakete dahil veya vermiyorlar.
Ekletiyorlar aynen. Evet.
Veri ekstra istersen alabiliyorsun.
Opsiyonel olarak bırakıyorlar. Ya birçok ürün de tabii yurt dışından geldi ve bunların da dolar bazlı olduğu için firmaları da haklı görüyoruz. Ama yani karavan piyasası ciddi anlamda her geçen sene fiyatını arttıra arttıra yükselişte. I feel good. Dırırırırırırıt. Tam offroad tipi. Vay canına. Allah'ım çok tatlış değil mi?
Televizyonu da var ya.
Offroad. He?
Televizyon.
Ay tam benlik.
Televizyonda.
Bir şey söyleyeyim mi?
Tablet kadar ama var mı var.
Bu bize yakışır ha. Çok tatlış oluruz. Bakayım. Bir de istersen aşağıda yat, istersen yukarısına ekstra araçüstü çadır kur. Öyle de bir durumu var.
Merhabalar, kolay gelsin. Veya kalabalık aileler için.
Merhaba. Çocukları yukarı at, donsunlar, sen aşağıda keyif yap.
Bunun muhtemelen mutfağı da arkada var mıdır?
<laughs> Mutfak arkadadır.
Var mı mutfak?
Tabii tabii arkada.
Yani mutfağı da burada.
Ya, yeter. Bizim karavanımızdaki mutfak da bu kadar işte.
Buzdolabı.
Evet.
Aynen.
Buzdolabı, ocağı, işte altında temiz su tankı var.
Yani şimdi
Tüp koymak için böyle boşluğumuz var.
kaç litre temiz su tankı?
55 litre.
Oo.
O da yeter. Bu bebek ne kadar şimdi?
Bu bebek offroad olmayan versiyonu var. 375 TL. Bu da 435 TL.
Offroad olunca nasıl bir farkı var?
Şasisi değişiyor. Bağımsız süspansiyon geliyor. Şöyle çizilmez boya geliyor. Roll barlar geliyor.
Çizilmez dediğiniz polyera tarzı bir şey mi?
Raptor boya diye geçiyor bunlar.
Raptor.
Daha farklı.
Bak ben bu kapsülleri çok beğendim.
Hobbit evi gibi.
Hobbit ev gibi. Hap gibi. Çok tatlış ya. Bence çok güzel.
Yarım açıyorsun, biraz tam açıyorsun. Rüzgar yaptı. Hemen sinekliğini indi.
Şimdi iki tipte de mutfağı arkaya koymuşlar. Şu yan taraftan da içeri girip yatıp uyuyorsunuz. Onun dışında bu da aslında bir çekme karavan ve çok tatlış. Belki de sırf hani böyle yuvarlak hatlarından falan olduğu için hani kullanış olarak zordur tabii de. Hani daha büyük, daha geniş bir alanı tercih edersiniz tabii yaşam alanı olarak. Ama görüntü olarak tatlış. Neymiş o?
Lastik çekmiş.
Lastik mi çekmiş?
Burada. Bu PSA grubunun kronik sorunu.
Yukarılara lastik çekmiş. Arkadan kapılardan su almak değil mi?
Belki 2017, belki 2018 model. Ama kronik bunlar değil.
Evet.
Ve Taylanellerle çekme karavan sohbetleri.
Swan'a gelince tabii direkt Taylan abiyi hatırlıyoruz. Taylan abinin de çok güzel bir YouTube kanalı var. Arada karavan muhabbetleri yapıyor. Biz de fırsat buldukça kendisini zevkle izliyoruz. Swan'da bakalım neler varmış. Bir pırlantası var, bir incisi var. Hafta içi olmasına rağmen çok kalabalık. Bir tane boş karavan bulduk. Hemen hop. Vay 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 vay. Tatlış. Semi entegre bir karavandayız. Semi entegre de güzel. Tabii fiyat olarak da güzel. <laughs> Tabii.
Tabii.
Aynen.
Oo, ama çok düzenli ve...
Evet. Tasarım olarak çok iyi bence. Çok güzel bir tasarım. Şu banyoyu arkaya atma olayı yatakla beraber bence bizim karavanlarda da yapılabilir.
Buzdolabının güzelliğisi.
Güzelliği derken çok memnun.
Evet. Fırın. Tam böyle bir şey nostaljik hava katmış.
Çok yemek yapıyoruz. Evet. <laughs> Çok yemek yapıyoruz. O yüzden bir fırın bize de şart.
Gözlüğü çıkartıp bakayım.
Aynen. Bir buzdolabı. Ya yatak kısmının şu arkada olması bilemiyorum, bana hoş geliyor.
Baksana şuralarda bir aydınlatma var yapmışlar.
Güzel. Bunu beğendin mi?
Tata.
Seviye atladık. Bu daha güzelmiş.
Level atladı.
Aynen. Bak şuraya perde olayı çok güzel işte. Önle arka tarafı komple ayırıyor. 1 kilometre 0, 21 bin.
21.000. Sıfır araç.
Sıfır araç. Hakikaten sıfır sayılır yani.
He, yani
Semi entegre, muayene emisyon.
araba da sıfır sayılır. Yani sıfır araç derken karavan olarak.
Karavan olarak tabii sıfır. Aynen.
Araç da sıfır gibi. 21.000 bir şey değil.
Hiçbir şey. Evet. Bakalım şöyle karşılıklı bir oturma grubu yapılmış. Gene aynen.
4 kişilik.
Gene şu düzen aynı.
Şey 4 derken 2, 4. Şu dönüyor, şu dönüyorsa 6 kişilik.
6 kişilik. Doğru.
Bir de şuraya kamp sandalyesi.
Ne oldu ya, tüm akrabalarını mı dolduracaksın?
<laughs> Aynen tabii.
O nasıl bir anlatım şekli?
Karavanda bayram şeyi misali.
Aynen. Şu kısım dediğim gibi gene çok hoş. Hatta bak bunda perdeler falan da konulmuş işte. Bu tam olmuş. Renkler falan da çok güzel. Bayılıyorum şöyle turuncu renklere. Turuncu, sıcak, sıcacık bir karavan. Ev havasında.
Semi entegre gerçekten bir ev konforunda. Şimdi Webasto çıkışı bak, bir tane orada var, bir tane burada var.
Evet. Bir tane aşağıda var dedi Tunç. Tetrafort gene fırınlar. Üç gözlü. Bizde bir tane göz var. Oh. Her alan değerlendirilmiş. Bak şu olay işte süper bir şey. Bakın şurada da var. Hani bir de banyosunu açıp bakalım. Geniş. Güzel. Alıcı mıyız?
<laughs> Mesela küçülmektense daha böyle konforlu. Bunda da.
Zaten iki seçenek arasında gideceğiz. Ya küçüleceğiz ya da daha konforluya gideceğiz. Küçüleceksek daha agresif gezeceğiz demektir.
Ama daha bunlara çok var.
Evet.
Hani hayaller.
Şu anlık Zeze'yi seviyoruz.
<laughs>
<laughs> Semi entegre karavanlar çok güzel ama şöyle söyleyeyim. 3'ten başlıyor. 3,5, 4, 4,5, 5. Gidiyor. Hep yukarıya doğru gidiyor. Şimdi bir kahve molası verelim. Bir kahve molası verelim mi?
Kesinlikle öyle.
<laughs> Fuarda 3 yıl önce Karaot'ta karşılaştığımız Funda abla ve Soner abiyle karşılaştık. Çekinmişler ilk başta selam verelim mi diye. Ya ne olursunuz bizi görünce mutlaka yanımıza gelin, selam verin, muhabbet edelim. Biz zaten hani sizlerle tanışmayı çok istiyoruz. Tanışınca da inanılmaz mutlu oluruz. Hele ki daha önce tanışıp karşılaştıysak ve bir sohbetimiz olduysa bir araya tekrar geldiysek tadından yenmiyor. İnanılmaz böyle keyifli hissediyorum şimdi kendimi. Evet.
Merhaba, kolay gelsin.
Aa bak şu da çok tatlışmış Tunç. Ateş çanakları. Bak. Bunlar falan çok güzel. Şu ne kadar şöyle?
Hemen söyleyeyim fiyatını efendim size.
Şunların fiyatı şu anda yani şu, şu ve şu olarak 1300 liraymış. Bakalım. Aa, bardak çıkslar. Bardak çıkslar. Bak bu güzelmiş. Buna da bir soralım. Aha bak kırdığından gördün mü Tunç?
Kırdığından olsa keşke bu küçük.
<laughs> Küçüğü değil mi? Evet.
Kırdığından olsa. Var var, şöyle bir şeye ihtiyacımız var bizim.
Evet. Şu ne kadar acaba? Kahve değirmeni. Evet, bunu da bir soralım.
Şimdi öğreneceğiz.
Şimdi öğreneceğiz hepsini. Ne diyoruz? Bir başka hayal noktası mı?
Bu ne ya? <laughs>
Hunter. Çok güzel bir araç ya. Yani oo. Bu nedir? Panele bak.
Gerçek bir outdoor kamp için. Şu tavan yüksekliği de çok güzel. Bir de bak geçen seneki Hunter'larda şöyle bir üst ranza yoktu, hatırladın mı? Şimdi bunda bir kat daha var galiba. Evet. Hunter güzel. Peki bu mutfak bize yetmez demezseniz bir tane daha mutfağı var. O da hemen şu kısımda. Yani istersen dışarıda da yemeğini hazırla. Aynen, çok hoş duruyor. Her şey portatif tabii ki de. Bu işin top noktası diyebilir miyiz?
Tabii.
Huu. Çok tatlı. Burada bir oturma grubu var. Çıkıyorum ben.
Tamam, sana zahmet abi.
Bu bir banyo.
Tamam, ha,
Hoppa. Üst katı çıktık.
Şeyi açsana. Benim şu şey vardı, tutsana bana.
Vay. Burada bir yatak odası. Aşağıda bir tunç. <laughs>
Biraz
Aa, bunda çift yatak odası var. Burada da bir yatak odası. Zaten sadece şu kadar alan bizim karavan kadar. Ama tiny house'lar çok güzel.
Mete abi.
Yani gerçekten bir ev yerine böyle bir tarlanın falan ortasına bir tiny house kesinlikle çok daha güzel olur.
Onun bir tane şeyi var. Bir parçası var böyle bir yerde olması lazım.
Bakayım.
Geniş bir banyo.
Geniş mi? Çok geniş. Şimdi tiny house'lar çok güzel tabii ki de. Hani bir evdense bir tiny house, böyle bir yerde yaşamak çok da tiny house çok tatlı.
Tiny house. <laughs> Recep in the house.
<laughs> Ya gene benimle dalga geçiyor söyleyemediğim için. Şimdi ne kadar dedi? 35 metrekare yaşam alanı.
Yaşam alanı sadece veranda hariç.
Aynen.
35 metrekare 980 bin lira ama işte düşüyor, 880'e var.
Evet.
900'e var.
Yani 10 metreye kadar düşüyor.
Aynen.
Bu arada hani artık öyle bir şey yapmışlar ki bir girişi var. Bir oturma alanı falan yapmışlar. Yani Tiny House'un dış kısmını, verandasını da inanılmaz bir şekilde bir yaşam alanı, ekstra bir outdoor yaşam alanına çevirmişler. Mesela şu karşımızdakilere bakalım bir. Girelim mi bir?
Hadi bak bakalım.
Bunlar da güzel duruyor. Evime hoş geldiniz. <laughs> Aa, bir şey söyleyeceğim. Bu güzel Tunç.
Bakın şimdi. Şurada hemen bir oturma grubu. Ama bir şey söyleyeceğim. Yani şu kot olayını tam ayarlasalarmış da şuradan şu bir parça görüntü biraz garip geldi. Neyse, şu camlar açılabiliyor komple. Burada bir yemek masasıyla oturma grubu. Burada ikinci bir oturma grubu ve mutfak. Geniş bir mutfak alanı var. Bakalım, burası tahmin ediyorum banyo. Şu aydınlık olaylar çok güzel. Her taraf apaydınlık. Üst katta da yatak odası var. Hemen bir üst kata çıkalım. Hop. Bu da gene çift.
Ben olsam üst katına da cam isterim.
Ha?
Yani üst katına derken tavana.
Tavana mı?
Evet. Ama oradan su alır sonra bizim iki gibi.
Ya aslında <laughs>
<laughs> Tasarım farkı bak yok. O diğer şeyi yok yani bunda.
Aa bak daha ferah işte. Bence burası daha güzel.
Hı.
Bak ferah ferah, aydınlık, geniş geniş. Şimdi hop. Bir dakika canım. Oradan bu tarafa döndüm. Bence bu 10 numara.
Bu ne kadar acaba?
Al bakalım. Form.
Yazmıyor.
Yazmıyor. Sorarız.
Sorarız.
Ama bu tasarımı daha çok beğendim. Yani iki tane yatak odası yapana kadar. Gene burada mutfak. Karşıda banyo. Üst katta yatak odası var. Ama yani şu kısmı açık bırakarak en azından burayı daha ferah hale getirmiş. Az önceki girdiğimiz böyle biraz daha kapalıydı.
İyi işte.
Al koy tamam diyorsun.
Evet. Eşyası, meşyası, dayalı döşeli ev. Her şey 1 milyon.
Eşyası meşyası dayalı döşeli her şey dahil, hepsi içinde.
Yani şöyle düşün. Moto karavan 3,5 milyon.
Evet.
İçi eşyalı, dayalı, döşeli. Tiny house 1 milyon.
1 milyon. Aynen. Ya 1 milyona da var, 1.250'ye de var. Yani tiny house fiyatları tabii ki de kullanılan malzemeye göre bile değişiklik gösterecek, tıpkı karavandaki gibi. Aa bu arada fuarın da sonuna gelmişiz ha.
Evet, bir fuarın sonuna geldik.
Bir fuarın daha sonuna geldik. Ama videonun sonuna gelmeden önce sizle birazcık karavan dünyasını konuşalım derim.
Kolay gelsin. Bak karavanları burada.
Aa evet, hardal renginde. Bir de böyle değişik tasarımlı bir karavan var. Aa bu karavanın tasarımını çok beğendim. <laughs> Bu karavan çok güzelmiş. <laughs>
En güzel karavan buymuş.
Aynen, o zaman bu bizim karavanımızmış. <laughs> Şimdi karavan fuarını gezdik. Hop şöyle koyayım. Muhabbete başlayalım. Şimdi karavan fuarını gezdik geldik. Ne diyorsun karavanlar hakkında? Güzel karavanlar var değil mi?
Ne diyorum? Tabii ki güzel karavanlar var. Sektör almış başını gitmiş. Ama tabii fiyatlar da aynı şekilde.
Evet. Çok uçmuş. Gerçekten çok pahalı.
Hani şöyle bir şey söyleyeyim ki Instagram'da yazdık mı?
Yani
Instagram'dan takip edenler bilecek. Hani bizim 2021 yılında karavan, işte panelvan, karavan dönüşümü, işte arabayı aldıktan sonra yaptığımız masraflar dahil harcadığımız paraya şu an şişme çadır alabiliyorum.
evet.
<laughs>
Ama bence şöyle bir şey de var. Biz mesela o zaman karavana geçerken yeni evlenmiştik. İşte kendi biriktirmişliklerimiz falan vardı.
Aynen.
O dönemde bir ev almaya hiç yakın değildi karavan fiyatları.
Hı hı.
Yani karavan alabilirdiniz ama ev almak wow bir şeydi. Ama şimdi karavan fiyatları ev fiyatlarıyla kapış kapış, yani yarışıyor şu anda. Yani evde alabilirsiniz, <laughs> karavan da alabilirsiniz o paralar.
Aynen.
Wow, hani 3,5, 4, 5 böyle gidiyordu.
Ya şey çok farklı, hani merhaba ben geldim karavana, çekme karavana 300 bin lira.
Hı hı.
Ki güneş paneli yok, işte yaşam aküsü yok ve Webastosu yok.
O da en aynen. Onlar ekstra eklettiriyorsunuz.
Hani hiçbir şeyi yok yani. Evet, bir karavan var gibi bir şey.
Aynen.
Hani en uygun motokaravansa 1,5 milyondu galiba.
1,5 milyon muydu? Şey yapalım ya.
Öyle bir şeydi.
Evet, sen anlatmaya devam et. Bir taraftan da yerleşmeye devam edelim.
En uygun motokaravansa 1,5 milyon gibi bir şeydi yani.
Aynen, 1,5 milyon. O da hani bir şey söylemeyelim ama.
Karavan alacakların, karavanla ilgili planı olanlara önce şunu söyleyelim.
Hı.
Mesela biz şimdi İstanbul'a gidiyoruz.
Evet ya.
2 senedir karavanla İstanbul'a gidiyoruz, geliyoruz ve biz karavanımızı geçen sene mesela 100 liraya günlük bir İspark'a bırakıyorduk. İşte Boğaz'ın kenarında günlük 100 liraydı park etmek. Ama şu anda mesela İstanbul'da bütün sağda solda duran boş karavanların çoğunu çekiyorlar. Hepsine yazılar yazılmış, yasaklar gelmiş. Karavan almadan önce en önemli detay şu. Kullanmadığınız zamanlar siz bu karavanı nereye park edeceksiniz?
Evet.
Bu soru işaretine cevap verdikten sonra karavanınız hayırlı olsun.
Şimdi ben bir şey eklemek istiyorum.
Ekle bakalım.
Tunç'un dediği gibi biz normalde hep gezen bir çiftiz. Onun dışında 3-4 ay İstanbul'dayız ve karavanla konaklama yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Şimdi bizim gibi gezen karavancılar için, yani şimdi öyle bir yasaklar çıktı ki bunu bence İstanbul'dayken biz de çekip anlatmaya çalışalım.
Hı hı.
Bizim başımıza neler gelecek onu da bilmem ama diyelim ki başka bir şehirden İstanbul'a geldiniz. Karavanla konaklamanız gerekiyor. İstanbul'u gezmek istiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Hani böyle de bir dert var artık. Karavanınızı herhangi bir yere çekemiyorsunuz. Anında çekiliyor. İsparklarda günlük 400 lira ücret olmuş. Hani bir hafta İstanbul'u gezeyim, bir yerlerde kalayım deseniz bunun size maliyeti çok yüksek. Biz de mesela şimdi düşünüyoruz ne yapacağız diye. Yani bu biraz da bir heves çekme karavan alıp çekme karavanları böyle sıra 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 sahil bandına yerleştirmekten kaynaklandı. Şimdi karavancı olarak karavancıları da savunmayacağım. Eminim sizin aranızda da karavancı olup bu konuyla alakalı sıkıntı yaşayan çok insan vardır. Hani Sektör çok farklı bir boyutta değişiyor.
Ya herkes haklı gibi bir durum var ya, öyle bir şey.
Evet.
Karavancı da haklı, yer yok. İşte diyorum ya hani mesela işte bir yer var 800 lira.
Evet.
Hani günlük için çok yüksek yani.
Çok yüksek bir rakam.
Hani bize göre yüksek, size göre olmayabilir veya başkasına göre olmayabilir de hani bizim için yüksek 800 lira.
Yani aynen. Evet. Hatta size şöyle söyleyeyim. Yani biz karavanımızla doğuya da gittik, İç Anadolu'ya da gittik, dağlarda da kaldık. Hiçbir yerde korkmadık ama şimdi ilk defa İstanbul'a giderken <laughs> korkuyorum arkadaşlar.
Biz bu karavanı nereye park?
Nerede kalacağız diye. İlk defa bunu düşünüyoruz çünkü. Nerede kalacağız, ne yapacağız? Bence bununla da alakalı bir video çekelim.
Bizim sokaktan araba mı geçiyor?
Bizim sokaktan araba geçiyorsa kapımızı kapatmamız lazım.
Kolay gelsin.
Merhaba.
Eyvallah usta.
Aa, kargomuz geldi.
Kargo geldi.
<laughs> O zaman hızlıca bir final yapalım.
Yapalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Amasya videosu gelecek. Bir sonraki video.
Sonra Çorum gelecek.
Amasya harika videolar.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.